Herkese merhaba, ben Gökhan. Bir kişilik şirkete hoş geldin. Bugün çok farklı bir bölümle karşındayım. Bundan tam 26 sene önceye gidiyoruz. 2 Ekim 1997 tarihine. Bu tarihte yayınlanmış bir reklam filminin metnini seninle paylaşmak istiyorum. Ama birazcık farklı bir şekilde paylaşacağım. Bu sebeple rejiden bir şey rica etmek istiyorum. Hemen arka plana bir ses koyalım. Biraz daha kısalım. Süper. O zaman başlıyorum. Bu delilere gelsin, uyumsuzlara, asilere, sorun çıkaranlara, kara deliklerdeki yuvarlak çivilere, dünyayı farklı görenlere. Onlar kurallardan hoşlanmazlar ve statükoya saygı duymazlar. Onlardan alıntı yapabilirsiniz ya da onlara katılmayabilirsiniz. Onları yüceltebilir ya da yerin dibine sokabilirsiniz. Ama yapamayacağınız tek şey onlar yokmuş gibi davranmaktır. Çünkü onlar bir şeyi değiştirirler. İnsanoğlunu ileriye taşıdılar. Çoğunuz onları deli olarak görse de biz onları dahi olarak görüyoruz. Çünkü dünyayı değiştirebileceklerini düşünecek kadar çılgın olan insanlar dünyayı değiştiren insanlardır. Öncelikle şunu sormak istiyorum. Bu metin sana ne hissettirdi? Bir an bunu düşünebilirsin. Ve bu reklam filmi içerisinde gösterilen bazı ünlü isimler var. Albert Einstein, Bob Dylan, Martin Luther King, John Lennon, Thomas Edison, Muhammed Ali, Gandhi, Alfred Hitchcock, Pablo Picasso gibi daha ismini sayamadığım birçok ünlü isim var. Bu reklam filminin belki hangi markaya ait olduğunu bulmuşsundur. 1976 yılında Steve Jobs ve Steve Wozniak tarafından kurulan Apple'a ait bir reklam filmi. Burada şu benim için çok enteresan gelmişti. Simon Sinek'in Neden ile Başla kitabı var. Hatta Neden ile Başla kitabı içerisinde de Apple'a dair çok güzel örnekler de var. Orada bize bir altın çemberden bahsediyor. Altın çember şundan oluşuyor. Dıştan içe doğru gidiyorum. Ne, nasıl, neden? Aslında biz iş yaparken genelde hep güçlü bir nedenimizin olduğunu belirtmemiz gerektiğini, bunu savunmamız gerektiğini hep bize söylüyor kitapta. Ve birçok kişi aslında sorduğumuzda da diyor ki insanlara sorun, pek çok kişi size ne yaptığını anlatacaktır diyor. Ve burada aslında Apple'ın çözdüğü durum çemberin merkezindeki nedeni mükemmel bir şekilde aktarıyor olması. Ve fark ettiysen bu reklam metninde herhangi bir teknolojik üründen bahsetmiyor. Bunu duyamadık. Süper ürünler yaptıklarını anlatmıyorlar. Hatta ne yaptıklarını dahi anlatmıyorlar. Ama az önce bahsettiğim gibi pek çoğumuzun atladığı bir şeyi anlatıyor. Nedeni. İşte bunu dinledikten sonra şunu gerçekten anlayabiliyoruz. Yani Apple geleneksel bir teknoloji şirketi değil. Tamam, hep Apple'ı burada savunmayalım. En yakın rakibine bakalım. Samsung neden yapıyor? Bununla alakalı gerçekten bölüm için araştırma yaptım. YouTube'a girdim, reklam filmlerine baktım. Böyle gelenekselleşmiş çok çok izlenen ya da çok paylaşan bir reklam filmi var diye baktım. Lakin bunu göremedim.
Neden yaptığını bilmeyen Samsung'un marka değeri 99.7 milyar dolar. Fakat Apple'ın marka değeri 297.5 milyar dolar. Yani baktığımda tamı tamına 3 katlık bir fark var. Apple en iyisini yaptığını hiçbir zaman iddia etmiyor. Lakin neden yaptığını çok iyi bir şekilde aktarıyor. Belki biz de kendi işimizi düşünürken, yapmamız gerekenleri ya da kendi işimizde bir şeyler yapmaya çalışırken Apple'ın dediği gibi neydi? Think Different. Bu zaten Think Different kampanyası. Yani farklı düşünmeliyiz. Ve yeri geldiğinde yeni bir alan ya da yeni bir kategori yaratmalıyız belki. Çünkü elbette belli alanlarda mentorlarımız var, takip ettiğimiz isimler var, eğitim aldığımız isimler var. Belki onlar gibi olmak istiyoruz ama onlar gibi olduğumuz zaman onların izinden gitmiş oluyoruz. Onlarla aynı seviyeye gelemiyoruz. Hatta geçtiğimiz günlerde Mavi Okyanus stratejisiyle alakalı bir YouTube videosu izlemiştim. Orada da şundan bahsediyordu. Yani büyük bir pazarda çok ciddi rekabet olduğunu ve kırmızı okyanus olarak burayı tanımlıyor. Ve bizim bu pazar arasında alt bir pazar bulup bu alt pazar içinde de yeni bir niş açmamız, yani yeni bir mavi okyanus oluşturmamız gerektiğini söylüyordu. Ve bu yüzden de biz ne yapıyoruz? Kendi işimizde diyelim ki örnek olarak hep bunları veriyorum ama benim içli dışlı olduğum alanlar için bunu veriyorum. Diyelim ki sosyal medya danışmanı. Şimdi baktığımızda herkes sosyal medya danışmanı olarak şu anda Instagram'da paylaşım yapabilir. Ya da dijital pazarlama uzmanı ya da yaşam koçu. Günün sonunda baktığımızda bu alanda çok ciddi rekabet var. Evet, bundan 4 sene önce, 5 sene önce belki bu düzeyde bir rekabet yoktu ama bugün sosyal medya danışmanı diye bir isimle sayfa açtığımızda mevcut zaten sektördeki önde gelmiş isimlerin yanına yaklaşmamız çok zor. Lakin yeni bir pazarda yeni bir kategori açtığımız zaman işte o zaman bu kişilerin biz çok daha rahat bir şekilde dikkatini çekebiliyoruz. O yüzden burada neden Apple aslında bugün değindik? Farklı düşündüğü için ve bunu gerçekten de sadece farklı düşünmekte kalmayıp reklam filmlerinde de yayınlayıp dünyada fark yaratmış ünlü isimleri de bu reklam filminde gösterdiği için biz bu metni dinlediğimizde aa evet, statükoya karşılar, yaptıkları dünyayı değiştiriyor, ne yapıyoruz? Bir ilham alıyoruz orada. Ve eğer ki ilgini çektiyse YouTube'da bunun videolu halini de izlemeni ben tavsiye ederim. Ne kadar podcast'te anlatsam da böyle seslerle vesaire güzel hale getirmeye çalışsam da yine görüntülü olarak bu kişileri görerek baktığında çok daha farklı bir ilham alabilirsin. İşte tam olarak bu sebeple biz kendimizi nasıl konumlandırırsak sürecimiz, ilerleyişimiz o düzeyde etkileniyor. Ama bu konulara gerçekten ilgin varsa ve kendini daha farklı bir şekilde konumlandırmak istiyorsan az önce bahsettiğim gibi bu Mavi Okyanus Stratejisi kitabını almanı, okumanı tavsiye ederim. Ve her ne kadar işimizde başarıya ulaşmak istesek de bu kategorilendirmeyi ya da konumlandırmayı diyelim baştan yapmadığımızda ne kadar çabalasak da o elde etmek istediğimiz noktaya belki ulaşmakta zor çekebiliriz ama bunu yaptığımız zaman ve güçlü bir nedene sahip olduğumuz zaman işte farklılık o zaman başlıyor.
Bölümle alakalı merak ettiğin, aklına takılan herhangi bir şey varsa bir kişilik şirket Instagram hesabımda bana yazmayı unutma. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.